Yeniden merhaba. Ekonomi yedi yirmi dört programıyla öğle saatlerinde tekrar karşınızdayız. Bugün özel bir program yapıyoruz. İstanbul Kongre Merkezi'ndeyiz. Birleşmiş Milletler Dünya İnsani Zirvesi devam ediyor. Sabah saatlerinde başladı. altmışa yakın ülke, ülkenin devlet ve hükümet başkanları buraya geldiler. Sabah Cumhurbaşkanı önderliğinde, Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde kahvaltılı bir e, açılış e, toplantısı söz konusuydu. E, yanı sıra bazı konuşmalar yapıldı. Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. E, Almanya Başbakanı Merkel'in bazı konuşmaları söz konusu oldu. Yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon iki bin yirmi yılına kadar e, yerinden yurdundan edilmiş milyonlarca insan için çözüm üretelim çağrısında bulundu ve bu insanlar için daha fazla fon bulunmasına ihtiyaç olduğunu ifade etti. Şimdi konuğumla hemen değerlendireceğiz. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Türkiye Sözcüsü Selin Ünal benimle birlikte. Hoş geldiniz Selin Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, güzel bir e, organizasyon aslına bakılırsa umuyoruz gerçekten bir sonuca var, varır. Bu çok önemli. Şimdi siz Birleşmiş Milletler bünyesinde çalışan birisi olarak e, Ban Ki-moon'un da açıklamaları var. Artık fona ihtiyacımız var dedi. Daha önce iki bin on beş hedeflerini tutmadığını görüyoruz. Yani milenyum hedeflerini tutmadığını, yani bununla ilgili bazı tartışmalar var. Önümüzdeki süreçte iki bin otuz hedefleri ortaya kondu. Şu an dünyanın geldiği konjonktüre baktığımızda ihtiyaçlı sayısı artarken e, bunları fonlayacak sayısında hiçbir artış olmadığını görmekteyiz. Türkiye bu anlamda lider. E, bu çerçeve içerisindeki sıkıntılarınızı ve Birleşmiş Milletler bünyesi içerisindeki çözüm önerilerinin e, geleceği noktayı nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle söylemek gerekir ki bugün burada gerçekleşen Türkiye'de olması bu zirvenin çok büyük bir adım aslında. Yani tabii ki biz yarın böyle e, kararlar alınacak ve bütün o bahsettiğimiz sorunların çözümüne ulaşılacak gibi beklentimiz tabii ki yok. Ama ilk defa e, devletler, devlet başkanları, S T K'lar, yabancı veya yerel S T K'lar, bizler gibi Birleşmiş Milletler gibi insani kurumların hepsinin bu, e, bu lokasyonda birlikte aynı masa etrafında iki gün süreli bir çalışma sonunda insani krizlere odaklı çözüm üzerine çalışması söz konusu. Bu çok büyük bir adım aslında başlaması açısından. Tabii ki niye bugün, niye tartışılıyor bunlar? Keşke olmasa ama dediğiniz gibi altmış milyon neredeyse insanın yerinden edildiği bir dünyada yaşıyoruz biz. Öyle bir resim var karşımızda.
Yani genel görüntünün bozulması kaynaklı bir zirve olması aslında üzücü.
Kesinlikle öyle. Yani şöyle eski çatışmalar bitmiyor. Afra, Afganistan, ne bileyim Yemen'de olanlar ama gün geçtikçe üzerine yenileri ekleniyor. Şimdi Suriye krizi var biliyorsunuz son altı yıldır ve biz Türkiye'de bunun çok büyük etkilerini görüyoruz, yaşıyoruz. Türkiye biliyorsunuz insan en fazla mülteciyi barındıran ülke oldu. Koruma sağlıyor, yasal background'ı verdi her şekilde. E, ama tabii bunların hepsinin bu gibi zirvelerde konuşulması ve paylaşılması üzerine biz konuşuyoruz. O altına çizildiği noktalar çok doğru. Yani müdahalenin e, karşısında bu kadar büyük insani ihtiyaçlar varken maalesef insani müdahale Yeterli durumda kesinlikle değil. Bir kırılma noktasında. Yani bu zirvenin biz aslında bir anlamda bu insani ihtiyaçlara çözüm önerisi için biraz daha aksiyona doğru e, devletleri, hükümetleri, politik görüşleri iteceği konusunda umudumuz var.
Peki sizce aksiyon eksikliği neden kaynaklanıyor?
E, yani tabii ki bunların hepsi birer politik görüş. Bugün dünyada
Yani benim halkım olunca önemli ama başkaları olunca o kadar da önemli değil mantığı mı çok fazla ön plana çıkıyor?
Şimdi uluslararası anlaşmalar var, Cenevre Konvansiyonu var. Birçok ülke buna taraf zaten. Yani insani ihtiyaçlar içinde olan, ülkesini terk etmek zorunda olan ve hayati tehlikesi içerisinde olan insanları sınırlarımı açacağım, kabul edeceğim diye. E, Türkiye bunu yapmış durumda mesela, bakıyorsunuz iki nokta yedi milyon mülteci var. Bugün sadece Suriye'den, artı tabii diğer ırklardan olan kişiler de var koruma ihtiyacı içinde olan ve bunu almış olan Türkiye'de. Ama bunu Türkiye altı yıldır yapıyor. altı yıl sadece Suriyeli mülteci krizini kapsayan bir süre. Bundan öncesi var ve maalesef bitmeyecek bir durum var. Yani e, şunu demek lazım. Bu tek başına sadece bir ülkenin ya da birkaç ülkenin olması gereken içinde bir durum ya da analiz ya da e, sonuç olmaması gerekiyor. İşte bugün bunu tartışıyor olmamız belki de yetersizlikler, yani savaşların çıkmasını önleyemiyoruz e, maalesef. E, açlığı önleyemiyoruz. E, kuraklığı önleyemiyoruz. İnsanların bir şekilde oldukları yerleri terk etmesine sebep olacak sebepler maalesef bugün dünyada varlar ve sayılar artıyor dediğiniz gibi. Bunun akabininde de buna müdahil olmak için, insani ihtiyaçları karşılamak için özellikle bizler gibi kurumların ihtiyacı olan o finansal destek maalesef maalesef ve maalesef kırılma noktasında. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Birkaç yıldır özellikle bu e, risk ve e, böyle alarm noktasındaydı. Artık bu gibi zirvelerle insanların ve politikacıların bu konulara daha çok eğilmesi, sadece finansal destek olarak değil, farklı açılardan dayanışma e, göstermesi gereken bir konumda olduğu için bugün bu zirveye biz çok önem veriyoruz Birleşmiş Milletler olarak.
Peki sonraki süreç ne olacak? Şimdi bir rapor yayınlayacak bildiğimiz kadarıyla Birleşmiş Milletler, değil mi? Eylül öncesinde.
Doğru, tabii raporlar yayınlanacak. Burada çıktılar var, tartışılıyor, öneriler var. Bunların tabii takibi ve e, hayata geçmesi üzerine çalışmalar olacak. Eminim takip toplantıları gerçekleşecek. Birebir görüşmeler oluyor. Bizim de moderatör olduğumuz ya da içinde birebir vakıf olduğumuz takip edeceğiz. E, gene konuşmalar ve e, bu platformlarda bu çağrılar devam edecek. Tabii ki gönül ister ki gücü olan, etkisi olan ve yetkisi olan herkesin bu gibi sorunları çözümü çözümünde bir rolü olsun. Yani eğer e, bugün sadece Suriye'den e, Türkiye'de iki nokta yedi milyon diyoruz, bunun faz, biraz daha fazlası ama bölgede neredeyse beş milyon kişinin hayatı e, mülteci konumuna düşmüş durumda. Ülke içinde yerinden edinilmiş olanlar var. Yani Suriye nüfusunun yarısı bugün bir şekilde etkilenmiş durumda ve insani ihtiyaç içinde. E, keşke bunlara dur diyebilecek e, o güç e, vakıf olsa bugün. Ama olmadığı sürece de tüm, tabii ki tüm dünyanın e, insani ihtiyaçlar karşısında e, sessiz olması e, maalesef artık mümkün olmayan bir noktada olduğumuzun kanıtı bugün.
Evet, çünkü sonuçta aslında bundan artık herkes etkilenir hale geldi. Yani sadece mülteciler ya da mültecilerin yaşadıkları ülkelerinin Yangın yerine dönmüş olması değil, bunun artık gelişmiş ülkeler üzerinde de ciddi bir baskı yarattığı nokta sonrası bu zirve aslında gündeme geldi.
Öyle. Tabii ki. Yani evet, Suriye biliyorsunuz Türkiye'nin komşusu ve tabii ki sığınmalar ilk başta Lübnan, Ürdün, Türkiye üzerine gerçekleşti ama artık insanlar e, demek ki başka hiçbir çareleri yok. O yüzden daha ileriye doğru yönelmeye başlıyorlar. Avrupa sınırlarına ulaştılar biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu açık ve net bir şekilde insanların ihtiyaçlarının maalesef tabii ki en büyük istekleri, her biriyle biz konuştuğumuzda gerçekten söylüyorum, en büyük talepleri bir gün ülkelerine geri dönmek. Yani ülkesine dönmek, kendi dilini, ırkını devam ettirmek ve e, kültürünü yaşamak istiyor bu insanlar. Hiç kimse bunu iste, isteyerek buraya gelmedi tabii ki.
Hı hı, hı.
Ama o söz konusu olmadığı zaman da bir şekilde burada veya başka bir yerde e, yaşamaya, insani şekilde yaşamaya çalışıyorlar. <clears throat> Verilen tabii kaynaklar çok önemli. Türkiye'nin harcamış olduğu e, biliyorsunuz çok yüksek oranda.
Evet, şimdi tam onu söyleyecektim. Yani Türkiye böyle bir on milyar dolara yakın bir para harcadı ve gerçekten hani bu Suriye, Irak mülteciler noktasında mesela Birleşmiş Milletler'in bize katkısı sadece dört yüz milyon dolar gibi bir rakamda kaldı.
Evet.
Yani buradaki bu eksikliği nasıl okumak lazım?
Hı hı. İşte biraz önceden beri hep altını çiziyorum ya, maalesef var olan ihtiyaçlar karşısında o insani e, müdahale kırılma noktasında. Bunu en büyük resmini de en böyle karşımızda masada gün gibi bize örneği de finansal destek ve finansal durum gösteriyor. Bizim sadece Mülteciler Yüksek Komiserliği olarak Türkiye'deki müdahaleye katkımız üç yüz otuz milyon dolar kadar oldu.
Hı hı.
Dediğiniz gibi yanında hiçbir şey, her zaman söylüyoruz, okyanusta bir damla niteliğinde. Ama her zaman bu çağrıyı yineledik. Biz de tabii ki finansal destek aldığımız kadarını iletebiliyoruz. O yüzden uluslararası camianın daha fazla, daha etkin, daha zamanlı bir şekilde ve daha anlamlı kaynaklar yollayarak, yani sektörel bazda eğitim önemli, dil önemli, bu kişilerin çalışmaya uyumu önemli gibi alanlarda buradaki yaşamlarını kolaylaştırıcı, aynı zamanda Türk toplumunu da, Türk kurumlarını da destekleyici şekilde olmalı. Bunlar tabii farklı ülkelerde de aynı şekilde e, uygulanmalı. Ürdün'de aynı şekilde Ürdün için, Lübnan'da aynı şekilde Lübnan için.
Çok teşekkür ediyorum Selin Hanım.
Rica ederim.
Umuyoruz bu zirve sonrasında gerçekten hani tüm dünya ülkeleri katkı paylarını yükseltirler.
Hı hı.
E, Bu anlamda Türkiye e, biraz daha mağdur bir ülke olarak ön plana çıkıyor. Hani bu mağduriyetin de e, net bir göstergesidir aslında bu zirvenin burada yapılıyor olması.
Aslında Türkiye çok güzel bir insani örnek e, teşkil ediyor şu an dünyada.
Evet.
Gerçekten çok yüksek sayıda e, mülteciler var, sığınmacı var ve e, farklı ırklardan, sadece bu son beş altı yılın olayı değil, Türkiye tarihi boyunca farklı göç olaylarına e, tanık olmuş ve yardıma ihtiyaç içinde olanları almış ve en önemlisi de bu gibi krizlerin olduğu bir dönemde e, ilk e, sığınma yasasını e, çıkarmış bir ülke.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun üzerine de geçici koruma e, yönetmeliğini çıkararak gerçekten haklara erişimini veya insan onuruna yaşar, yaşar şekilde fırsat sağlamış durumda. Biz örnek olmasını bu platformda da e, tüm yetkililere aynı şekilde iletiyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun katkınız için.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun. Evet.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Türkiye Sözcüsü Selin Ünal bizimle birlikteydi programımızın ilk kısmında. Şimdi dünyada yoksulluk rakamları ile ilgili bir haberimiz var. Onu izleyelim. Daha sonra Profesör Doktor Mehmet Arda bizlerle birlikte olacak.
Dünyada altmış milyon insan savaş, şiddet ve krizler sebebiyle yerinden edildi.